Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Hatay'ın Odabaşı mahallesinde Kahramanmaraş merkezli ve 10 ili etkileyen depremlerde yıkılan binanın enkazından 30 yaşındaki Hülya Yılmaz ve 6 aylık bebeği Ayşe Veri Yılmaz 29 saat sonra sağ çıkarıldı. Ben de bu haberi videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.